Değerli kardeşlerim, herkese hayırlı günler dilerim. Ee, böyle bir acil videoyu çekmemin sebebi e, ortalama yirmi tane yirmi beş tane kardeşim bana mesaj gönderdi. Ee, geçtiğimiz günlerde CİMER'e yazılması gereken bir takım e, makale olsun, cümle olsun, eğitimle alakalı eğitime neden çağrılmadığının e, çözümünü, cevabını almak için bir takım e, CİMER'e yazılar yazdırdık. E, bugün bazı arkadaşlarımızdan çok kötü bir haber geldi. Abicim bize CİMER şöyle bir yazı gönderdi. iki bin yirmi ikiye bir e, eğitim bekleyen e, Ali Kemal Konya gerekli şartları taşımadığınızdan dolayı e, eğitiminiz iptal edilmiştir. Adaylıklarınız sonlandırılmıştır. Türk Silahlı Kuvvetleri saygılarıyla gibisine böyle bir e, gönderme yapmış CİMER. Birçok kardeşlerimizi gerçekten yıkım, üzüntü, moral, motivasyon her şey bitmiş halde birçok kişi bu şekilde bize mesaj gönderdi. Bizler de tabii ki e, bunu bir araştıralım dedik. Gruplarımızda da bazı arkadaşlarımızdan böyle bir e, cevap almış olduk. Aynı yazıyı e, bize göndermiş oldular. Gerekli yerleri aradık, sorduk. Şimdi önce şu adaylara şunları sorduk. Hayatınız boyunca mahkemeye ne bileyim e, siciliniz bozuk mu? Sağlık raporunuz tamam mı? Sağlam olduğundan emin oldunuz mu? Güvenlik soruşturmanızla alakalı bir sıkıntı var mı? Bundan emin misiniz? Ee, bunları sorduk arkadaşlar detaylı bir şekilde. İlk önce herhangi bir sıkıntı olmadığını dile getirdiler bizlere. Bizler de bunun üzerine gerçekten e, gerekli yerlerle iletişim haline geçtik. Tabii ki bu kardeşlerime ben kefil olduğum için bana hani herhangi bir şey söylemediler. Buraya kadar her şey çok güzeldi arkadaşlar. Bizler de durumu anlattık. Ee, sonra birkaç tane aday konuşmaya başladı. Abicim ben dedi zamanında yüz kızartıcı e, bir suçtan yargılandım ama suçsuzluğum ispat edildi. Sonradan tekrardan dosyam açıldı. Bu sicilime işlendi gibi gibi böyle farklı farklı sorunlar e, gelmiş oldu elimize arkadaşlar. Bizler de bu sorunu gördük. Kimisi hırsızlıktan, kimisi e, kavgadan, bıçaklamadan, bu tür olaylardan gerek ifadelerde gerek farklı e, farklı olaylarda tanık olmuş. Tanıktan ziyade e, kendisi birinci derecede gözaltına alınmış. Şimdi bu durumlar bu şekilde olduğu zaman arkadaşlar zaten soruşturma sürecinde kalmış olursunuz. Bir de şöyle ihtimaller var arkadaşlar. Şimdi sizler sağlık raporunu almak için on bir on iki bölümden geçmeniz gerekiyor. Bu bölümden Geçtiğiniz zaman örnek veriyorum, sağlık raporunuz da onaylandı. Ee, sizleri şeye götürdüler. İşte heyet masasına davet ettiler. Orada da mührü vurdular. Tamam dediler, sağlık raporunu biz göndereceğiz hastaneye falan dediler. Ee, hastane tarafından gönderilecek dediler. Yani sağlık raporu Personel Tem Daire Başkanlığı'na gittiği zaman arkadaşlar rapor orada detaylı bir şekilde inceleniyor. Bazı yönetmenlik kanunlarında bazı bölümlerde bazı maddeler geçerli olmuyor. Örnek veriyorum, gözün bir derecesi var, kulağın bir derecesi var, ayağın bir derecesi var, akciğerin, akciğer grafiğinin, genel cerrahın bir derecesi var arkadaşlar. Hastanenin uygun gördüğünü yönetmenlik, oradaki doktorlar uygun görmediği için bu süreçte dar bir süreç olduğu için maalesef bunu bu şekilde yazıyla gönderebiliyorlar ve adaylığını sonlandırılabiliyor. Bu tamamen şans işi arkadaşlar. Yani üç yüz tane adam düşünün. üç yüz tane adamın içinden ya on tanesinde çıkar ya on beş tanesinde çıkar değerli kardeşlerim. Yani bu şekilde güvenlik soruşturmasından da bu şekilde sıkıntılar çıkabiliyor. Sağlık raporundan da bu şekilde sıkıntılar çıkabiliyor. Genelde kalan adaylarımız son dört yılda yaşadığım olaylar ve tanık olduğum sıkıntılar bu şekilde e, gündemimize geldiği zaman soruşturma sırasında sıkıntılar çıktı arkadaşlar. Sizler bunun nedenini öğrenemezsiniz arkadaşlar. Öğrenemezsiniz yani. Güvenlik soruşturması genel kollukla gizli bir istihbarat ajanları tarafından yapılmış olur. Bu detaylı bir şekilde araştırılır arkadaşlar. İşte ihtimaller artıyor arkadaşlar. Herkes için hayırlısı olsun. Bu şekilde gerçekten e, sıkıntılar olduğu zaman da işte adaylar önce kendini haklı buluyor. Ondan sonra oturuyor, bir düşünüyor. Ya ben zamanında şöyle bir şey yaptım, acaba sıkıntı olur mu? Sonra bize söylüyor. Bizler de bu durumu görüyoruz. Sıkıntı olur kardeşim diyoruz. Böyle sıkıntılar yaşanıyor. Yani bu durum siz diğer eğitim bekleyen kardeşlerimi etkilemez. Biz burada hani insanlara neden bu süreçte, neden bu durumla karşılaştıklarını dile getirmiş olduk arkadaşlar. Umarım beni detaylı bir şekilde anlamışsınızdır. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar.